Bu enteresan bir şey.
Peki.
Yani bir bakıyoruz.
Ya bana kalsa ben bütün mozaikleri anlattırırım. Şu.
Ya bir bakıyoruz dış narteksin içinde bir sahne var. Çok büyük bir bölüm. O böyle bir nüfus sayımı sahnesi. Yani işte bakın burada Suriye valisi var, tahtında oturuyor, onun yanında muhafızı var. Bunlar nüfus sayım memurları, isimleri tek tek kaydediyorlar. Burada Meryem var. Meryem'in arkasında Yusuf var, Yusuf'un arkasında 3 tane çocuğu var. Ve bu memurlar Meryem'in hamile olduğunu anlıyorlar. Çocuk kimden diyorlar. Meryem tereddüt ediyor, ne yanıt vereceğini bilmiyor. Derken Yusuf atılıyor, çocuğun babası benim diyor. Ve durumu kurtarıyor. Yani bu bir nüfus sayımı. Yani ama soru şu. Ya bu bir nüfus sayımı sahnesi. Kilisede bu kadar kocaman, bu kadar detaylı bir nüfus sayımı sahnesinin ne işi var?
Ha.
Theodor Metokites bu sahneyi niye buraya koydu?
Niye koydurmuş?
Evet, <laughs> çok enteresan. Halka vermek istedikleri bir mesaj var. Nedir mesaj? İyi dindar olun, iyi Hristiyan olun. Gidin nüfus kaydınızı düzgün yaptırın, vergilerinizi de adam akıllı ödeyin.
Vay, mozaikler üzerinden algı yönetimi ha?
Evet.
<laughs> Subliminal mesajı orada veriyor.
Evet, subliminal mesaj. Evet, evet.
Oo. Bak bu da enteresan aslında. Bak şu da enteresan. Burada artık
Evet. Artık doğum sahnesi geldi.
doğum sahnesi geldi.
Hazreti İsa'nın doğum sahnesi. Hazreti İsa bir mağara ahırda doğuyor. Ve doğum olmuş. Hani bir yem yalağı olur ya.
Ha.
O yem yalağının içine Hazreti İsa'yı sarıp sarmalamışlar bebek olarak, yem yalağının içine koymuşlar. Hemen yanında doğumdan sonra Hazreti Meryem resmedilmiş. Ve yukarıdan aşağıya doğru, bebeğin üzerine doğru bir kutsal ışık hüzmesi geliyor. Yani bebeğin kutsallığına vurgu var. Burada ahırdaki hayvanlar bebeğin kutsallığını anlamış olmalılar ki nefesleriyle bebeği ısıtıyorlar.
Evet.
Ve dışarıda bir melek çobanları toplamış, Tanrı'nın oğlunun içeride doğduğunu söylüyor.
Söylüyor.
Sol alt köşede bir ebe var ve biraz sonra Hazreti İsa'nın banyosunu yaptıracak. Ve bütün bunların ortasında düşünen bir adam var. Düşünen adam kim?
<laughs> Baba.
Baba. Evet, Yusuf.
Baba.
<laughs>
Bir şey şu boğa mı? Bu ne?
Yani işte bilmiyorum, görmüyorum bakayım.
Burada boğa herhalde şu, değil mi?
Evet, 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 evet.
Orada kurban mı veriyorlar? Kurban, adak mı yapmışlar?
Yok yok, onlar çoban filan ya.
Ha, onlar kendi hayvanlarını getirmiş.
Evet, evet.
Tamam. Şimdi sevgili seyirciler, Tabii ki buradaki mozaiklerimiz bitmiş değil ama biz bunun devamını getireceğiz. Birazdan size özellikle o mahşer sahnesini anlattırmak istiyorum. O çok güzel, çok değişik.
Atlayacak mıyız?
Yani atlayabiliriz. İşte vaktimiz el verdiğince görüyorum ki etiketiyle lütfen bize yazın. Bakayım şimdi siz neler göndermiş bulundunuz. Birazdan karşınızda olacağız. Size veda ediyoruz ama gündem ötesi artıda buluşacağız. Bir de tabii şu kitaplarınız da çok kıymetli. Vaktim var mı? Beni bilgilendirir misiniz? Ha? Ha, vaktim yokmuş. Şimdi bir reklama gidelim. Reklamlardan sonra şunu da göstermiş olalım. Çünkü çok önemli.
Tamam.
Yani size teşekkür borçlu olduğumuz yayınlar bunlar açıkçası.
Tamam, sağ olun.
Sevgili seyirciler, birazdan karşınızdayız.